Solarkent Site Yönetim Kurulu Başkanıyım. İsmim Hasan Özuzun. Öncelikle e, bütün belediye personeline, belediye çalışanlarına çok teşekkür ediyorum. Bu çalışmalar için çok e, mutluyuz. Çok e, çaba gösterdi belediyedeki arkadaşlar ve istenilen derecelere ulaşıldı. Elhamdülillah, çok şükürler olsun. Siteye değer kattığını biliyoruz. Bundan önceki belediyeye de biz başvurduk. Hiçbir şekilde bize yardımcı olmamışlardı. Ama sağ olsun Can Bey'e de özellikle çok teşekkür ediyorum. Mütevaziliğinden dolayı da çok teşekkür ediyorum. Piyano dersi veriliyor, İngilizce dersi veriliyor.
E, ahşap yakma ve ahşap boyama dersleri veriliyor. Yüzme hocalarımız e, çok e, başarılı. Pastacılık çok başarılı ve talep çok fazla. Önceden paralı zannediyorlardı. E, biraz geri durmuşlardı ama şu an belediyenin desteğinin olduğunu öğrendiler. Bayağı bir akım var. Hatta yetmiyor. Ama e, herkes çok mutlu.
Esenyurt Belediyesi tarafından açılmış. Bence site adına e, iyi bir amaçla açılmış. Burası gayet iyi bir yer. İngilizce, piyano ve gitara gidiyorum.
Burada zamanım o kadar güzel geçiyor ki. Burada İngilizce kursu var, piyano kursu var, satranç var, resim var, pastacı kursu var. Yani öyle kurslar var ama gerçekten çok eğlenceli bir kurslar. Ben İngilizce gidiyorum burada. Yüzme var.
Ben site sakini, torunuma bakmak için geldim. Torun burada İngilizce kursuna gelince ben de burada bekliyorum.
Ben bir Solarkent sakini olarak e, burada çok uzun yıllardır oturuyorum. Böyle bir etkinlik oldu sitemizde. E, açıkçası e, çok da keyifli, e, iyi oldu. Yeni dostluklar da edindik. Uzun süredir tanışmadığımız insanlarla da tanıştık. Kurs programının e, içeriğinin zengin olması da ayrıca çok sevindirici oldu. Her yaştan e, kişinin katılabileceği hem el sanatları hem daha eğitim öğretim anlamında müzik olsun vesaire. E, açıkçası güzel oldu. Belediyemize bu anlamda çok teşekkür ediyoruz. Site yönetimimize de ayrıca çok teşekkür ediyoruz. Güzel vakit geçiriyoruz, eğleniyoruz, eğitim alıyoruz. E, sertifika verilecek olması da ayrıca çok e, motive edici bir şey.
En çok e, stres atan buymuş.
Bu evet hocam.
Öyle mi?
Evet.
Sizin hoşunuza gitti.
Evet.
Bir anda asansörden kurs merkezine inmek güzel, güvenli, rahat.
Rahat, çok rahat. Ortam çok güzel. Dershane gibi olmuş. Her bölüm güzel de değişiklikler var.
Gayet iyi. Tebrik ederim hocalarımızı da.
Mutluyuz. Evet, sağ olun. Buna sebep olanlara da teşekkür ediyorum.
Eyvallah. Böyle bir deneme yapıyoruz. Sitelerimizde hem belediye birimlerini koyduk.
Çok güzel hocam. Başkanım.
Yani hem insanlar çok fazla vakit harcamadan güvenli, kendi sitesinde mutlu, yakın.
Aynen. Yakın, yolda geçmiyor vakti. O güzel bir olay.
Evet, onu söylediler. Herkes birazcık sosyalleşme oluyor. Komşu tanıyoruz diyorlar. Burada tanışanlar oldu mu?
Evet, şimdi evet yeni Evet.
Nerede?
Siteler, bloklar ayrı ama burada tanıştırdı şu anda.
Allah Allah. Bugün izleyicisiniz.
İyi. Makine yetiyor merkeze bir tane. Yeni makine mi alınıyor? Nasıl oluyor?
Kendileri alıyorlar.
Kendileri alıyor.
Evet, bir defaya mahsus makine alıyorlar zaten.
Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Piyanoda mıyız, solfejde miyiz? Bir bakayım şöyle. Gayet güzel. O modern çalışıyorsunuz herhalde. Ne haber? İyi, sağ ol, teşekkür ederim. Hadi bakalım ressamlar, görüşürüz. Evet. İki hafta sonra böyle Daha hızlı bir şekilde, evet. Hadi bakalım. Teşekkür ediyoruz. Burada bir çocuğu annesiyle beraber huzurlu bir vakit geçirebiliyorsak en büyük mutluluk. Bu da güzel bir şey olmuş. Teşekkür ederim. Geliştirelim inşallah.
İnşallah.
Sağ olun. Hadi çok teşekkürler. Çok sağ olun muhtarım. Teşekkür ediyoruz.